Almanya'da çelikten hazır yapma evi geziyoruz şimdi. Yani gördüğünüz gibi böyle bahçesini falan kendiniz hazırlıyorsunuz gerçi ama daha sonrasından ev şu şekilde oluyor. Böyle. Şimdi evin içini gezeceğiz. Bu evi tahmini bir ay içinde bu şekilde size hazır bir şekilde teslim ediyorlar. Yani schlüsselfertig anahtar teslim, bu şekilde evi size teslim ediyorlar. Şöyle kapımızı açtık. Böyle bir salon yapmışlar mesela. Hani bunu tabii siz kendi zevkinize göre döşeyebilirsiniz. Ya da hani sadece boş da alabilirsiniz. Ee, dışını yaptırıp camlarını falan farklı yerden sipariş edebilirsiniz. Elektrik aksamlarını falan. Size önce salonu göstermek istiyorum. Burayı düzen mimar böyle bir dekor hazırlamış buraya. Şöyle gösterelim sizlere. Mesela burası böyle salonu.
Aşağıda o zaman kaç oluyor? Üç oda aşağıda var. Üç, dört, beş.
Şöyle geniş açıyla alalım. Burası evimizin salonu. Şöyle dönüyorum. Burada yemek odamız var.
Evet, aşağıda duruyor.
Şöyle
Aşağıda bir şey yukarıya çıkmıyor. Yukarıda çok odası oldu değil mi?
çok güzel bir şekilde mutfak ayarlanmış gördüğünüz üzere. Mutfağa bayıldım resmen. Burada bizi bir bar karşılıyor güzel bir şekilde gördüğünüz üzere. Hemen arkanızda fırın. Ocağımız bu bar deskinin üstünde oluyor. Şöyle kahve makinesi falan da aynı şekilde içinde. Şuradan şöyle size oturma odasını tekrar göstermek istiyorum. Hani dizaynı gerçekten çok harika. Böyle her tarafa camlar yapmışlar. Ferah ve açık şekilde geliyor. Bu şekilde de e, farklı modellerde de istediğiniz gibi yaptırabilirsiniz. Buradan böyle terasa bir çıkışımız var. Hani yani e, kurduğunuz evde daha hani arsayı siz aldığınız için kendi arsanıza getiriyorlar. Banyo, tuvalet güzel bir şekilde. Buraya pisuvar da koymuşlar. Güzel bir düşünce bence bir ev için. Ee, diğer iki oda dolu. O yüzden size aşağıdan sadece bir odasını göstereceğim.
Şöyle mesela e, burayı düzmemişler. Hani e, burası satış ofisi olduğu için ona göre tasarlamışlar. E, ama aşağıda üç tane odası var. Küçük küçük. E, siz bu üç odayı iki oda da yapabilirsiniz. E, deminki gibi. Daha büyük iki tane yatak odası yapabilirsiniz. Böyle güzel bir merdivenden tekrardan yukarıya e, çıkıyoruz. Bu ev yüz yetmiş beş metrekare civarı arkadaşlar. Hani dediğim gibi e, bu evi burada gelen misafirleri ağırlamak için e, tasarladıkları için e, bu şekilde, ama siz bunu istediğiniz özelliklere göre yaptırabiliyorsunuz. Hani e, benim bahçem, yani e, benim terasım şu kadar olsun, şu oda bu kadar olsun, bu oda bu kadar olsun. Kaç metrekare ve e, nasıl özellikle isterseniz onu belirtebilirsiniz. E, burada küçük odalardan oluşan altı oda yapmışlar. Yani altı artı bir şeklinde yapmışlar. E, ama siz bunu kendiniz e, dört artı bir, beş artı bir şeklinde de e, düzenlettirebilirsiniz. Burası da ikinci katın e, terası. Onu da sizlere gösterelim. Şimdi mesela böyle bir terasınız oluyor. Bu teras e, hani normal sizin koyacağınız terastan hariç. Bu evle beraber gelen ikinci kattaki teras. Buraya gördüğünüz gibi mangalınızı koyup burada mangalınızı yaparak, yani evinizin olduğu manzaraya göre istediğiniz şekilde koyarak kullanabilirsiniz. Şimdi buradan şöyle bir dönelim. Burada tekrar e, üst kata bir oturma odası gibi yapmışlar. Hani terasın önüne. E, öyle söyleyelim. Hani siz nasıl isterseniz artık sizin zevkinize kalmış. Şu şekilde tekrardan gösterelim. Hani buraya insanlar ikinci katın ikinci oturma odasını yapmışlar. Oradan da terasa çıkıp terasta artık oturup mangalını yapabilecek durumda e, olacak. Burası da ikinci katın tuvalet banyosunu yapılmış. Şöyle gösterelim sizlere. Burada da ikinci kata tuvalet, banyo, küvet, jacuzzi ve normal duş alanı gibi yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Yani benim çok hoşuma gitti. Aynı şekilde mesela burada dediğim gibi burayı büro olarak kullandıkları için şu şekilde odalar yapmışlar. Hani küçük küçük. Ee, ama mesela dediğim gibi e, bu tek oda yaşam için mesela küçük olduğundan dolayı burayı büro olarak kullanmışlar. Ama mesela siz bu aradaki duvarı istemeyip bu ikisini tek bir oda halinde büyük bir e, yatak odası yapabilirsiniz. E, bizim Türkiye'deki sisteme göre aslında e, yüz seksen metre, yüz yetmiş beş yüz seksen metrekare e, aralığında bu ev. Evimiz bu arkadaşlar. Bu evi böyle e, sipariş ediyorsunuz. Bir ay içinde ev geliyor. Schlüsselfertig şeklinde, yani anahtar teslim şeklinde elinize geliyor.
Dışarıdan görünümünü de sizlere gösterelim istedik. Evin görünüşü bu şekilde. Bu şekilde istediğiniz metrekare özelliklerini de sipariş ediyorsunuz. Eviniz direkt geliyor. Anahtar teslim olarak bu şekilde evinizi teslim alıyorsunuz. Şöyle sizlere yine uzaktan çekim yapayım. Ev çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. İçeriği çok çok harika. Ee, ama fiyat e, anlaşması biraz daha farklı. Burada alttan ısıtma ve e, farklı sistemler, yani sıcak e, aksamları biraz daha pahalı olduğu için ben bu evin mesela yüz metrekare civarındaki anahtar teslim fiyatını sorduğumda e, ortalama olarak üç yüz bin euro civarında olacağını söylediler. Ama yüz yetmiş beş yüz seksen metrekarenin de aynı şekilde üç yüz ile dört yüz bin euro arasında olacağını söylediler. Ee, Avrupa'da zaten yeniden ev yaptırmak çok çok pahalı. Çünkü e, burada işçilik çok pahalı. Resmi olarak çalışan bir işçinin maaşı zaten saatlik en az yirmi yirmi üç eurolarda olduğu için burada zaten işçilik çok pahalı olduğundan e, böyle ev yapmak özellikle çok çok pahalı. E, o yüzden dolayı e, yani yeni bir ev yapsanız zaten ortalama olarak yani beş yüz, altı yüz, yedi yüz bin eurolara kadar buluyor. Ee, bir de burada zaman bekleme olayınız yok. Direkt anahtar teslim şekilde arsanızı alıyorsunuz. Bir ay içinde evinizi teslim ediyorlar. Ee, daha sonraki e, videolarda ben size e, arsa fiyatlarından da biraz bahsedeceğim. Mesela bazı bölgelerdeki. Ee, oradan arsanızı, tarlanızı alıp bu şekilde evinizi direkt kondurabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.